Ya ben de bir tane içebilir miyim? Ben sonrasında da yaparım Hamsi kahvesi.
Gel oğlum onu gel. Oğlum gelene kadar şurada ağır bak bez var. Al ağzını sil, elini sil. Gel o çift bezi çift oraya koy.
Bir tane değil ki. Yağlı yağ. Şey
Mısır yedi, mısır yağlı mı abi?
Abi sen ne şey ya.
Geliyorum bari size ben öğreteyim sen yapma.
Kemal amca videoya başladı.
Çek bebek elimi çek.
Videoya giderken Kemal amca videoya
Bir yudum çekeyim bakayım.
Elimi
giderken
Şimdi sen kimle şoka gittin?
Oh. Evet, hummalı bir çalışma var.
ben de ne dedim arkadaşım diye aldık. Arabanın içinden.
Çeşmeden su doluyor.
Beni de göster.
Kahveci başı.
Su dolduruyor.
Kahvemiz pişecek. Köfteci.
Evet, köfteci başı. Tükürükle, tükürükle.
Ya.
Tükürükle iyi tutsun yoksa ayrılmasın.
He? Ya hiç dökmedi.
Bu da ocakçı başı.
Sen alacaksın.
Köfteleri mahvetti.
Niye mahvediyorum la? Sen ben ne zannediyorsun?
Bak.
Karamürsele deli Hamdi miyim ben?
Hayır dükkandan biraz yağ alsaydım dedim. Yağ var mı?
Motor yağı var arabada benim biraz.
Bırak ya soktu abi.
Ama beş otuz olmaz Kemal amca.
Olmaz Kemal amca.
Yap böyle. Öyle küçük yapmana gerek yok. Böyle hamburger köftesi gibi de yapabilirsin.
Et yok, et.
Kemal amca. Bunu da YouTube'a koyarsın artık.
Evet.
Vallahi biz bazen
Biz seni takip ediyoruz ailece.
Evet arkadaşlar, balta girmemiş ormanlardayız şu anda.
Biz seni ailecek takip ediyoruz.
biz bazen bazen televizyonda YouTube'a girince çıkıyor, izliyoruz.
Lan oturmuşlar düğün izlemişler.
Kemal. Gerçekten.
Düğünde biz vardık yani. Onlar düğün açıp düğün izliyorlar.
Takip ediyoruz biz seni ailecek, merak etme.
Takipçiymiş. Takipçileri burada.
Daha iyi mi?
Küçük takipçi.
Beni bile abone de oluyoruz biz sana.
Ya. Kemal amca biz senin takipçiniz.
Evet. İyi.
Takipçilerine bir şey yok mu?
Var var.
Dayak.
Dayak var.
Mehmet Akif Ersoy.
Hediye çekmişler yani böyle yirmi üç Vermiyorsun.
O zaman sen ne takipçilerin dayak Mehmet Akif Ersoy'un okudum şiiri bile koymuş ya.
Şu an abone olan yorum yaparım falan filan diyorlar ya.
Anne Mehmet Akif Ersoy'un hayatını okudum, onu bile koymuş ya.
Şu an abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, ellerim gidiyor.
Siz para mı kazanıyorsunuz böylece? Baba sen de başlat YouTube'a.
Ağam mis gibi.
Ben seni takip ederim.
Evet, birazdan ayılarla dans başlayacak. Ona göre hazırlıklarınızı yapın yani. Ha.
Ses bombasını ya.
Duygu kahvenin içine açtım hadi domates yıka.
Ay bu da bir alem ya.
Hemen anne.
Sanki tabakhane.
Ekmek arası yapıyorum.
Bir dakika ver.
Tabakhane bok yetiştirmeyeceğim.
Ver onu. Ver onları.
Tabakhanede boku ne yapıyorlar acaba ya? <laughs> Niye öyle demişler yani?
Sefertesine koyup millete dağıtıyorlar.
Benim ayılarla dans başlasın, ben sobamı alacağım.
En başına mı?
Abi bugün var ya.